The Eternaut, karın altında kalan sessizlik. Bir kar tanesi dünyayı değiştirebilir mi? Düşünsene, pencerenin önündesin. Kar yağıyor ama bu kar çocukluk anılarına ait değil. Bu kar öldürüyor. İlk başta anlamıyorsun çünkü her şey çok sıradan başlıyor. Bir masa oyunu, bir radyo, birkaç kahkaha. Sonra aniden sessizlik ve o sessizlikte bir şey çöküyor üzerimize. Zaman. The Eternaut felaketi bir anda getirmez. Çünkü felaket dediğimiz şey genellikle bir anda gelmez. Yavaş yavaş olur. Sessizce yayılır. Klasik distopyalar 1984, Fahrenheit 451 gibi açık baskı ve totaliter düzenlerle başlar. Ama The Eternaut öyle değil. O gündelik hayatın içinden doğar. Bir akşam, bir ev, bir oyun masası. Bu yüzden izleyiciye şu soruyu sordurur: Distopya geldiğinde alarm mı çalar yoksa radyodan bir müzik mi?